Sokaklarda dolanır gölgeler, şehir uykuda, mikrofon elimde. Yürek hafif ama sancılı, hayat umduğum gibi değil, yollarına taş döşer. Adımlarım yankılanır, her bir köşe ayrı masalı. Rüyalarımın peşinde sürüklenir bu beden. Sokaklarda yadigar anılarla ıslanmış her zemheri. Dilime pelesenk olmuş sözlerim, sokakların melodisi. Meçhul gözlere yazdım tarih, kanat çırptım karanfili. EmoFlyy yazar bu derin defterde tarih. Her satırda umut, her cümlede zarif. Mikrofonumdan düşen kelimeler birer tahvil. Sokakların sesini duyar herkes, bir nevi şair. EmoFlyy yazar bu derin defterde tarih. Her satırda umut, her cümlede zarif. Mikrofonumdan düşen kelimeler birer tahvil. Sokakların sesini duyar herkes, bir nevi şair. Kirim kirim olur heceler, her biri bir dertli senaryo. Gözlerimde hayatımın yansıması, urban bir panorama. Çimenlerde yuvarlanan çocuklar kadar temizdi hayallerim. Şimdi onların izleri bu betonda birer diploma. Karanlığın içinde yazıyorum epik sanatsal destan. Melodiyle yankılanır sokaklar olur sahnem. Şiirlerim raple birleşir, anlamlı bir urban flamenco. Düşleri, umutları, kederi dökerim sayfalara candan. EmoFlyy yazar bu derin defterde tarih. Her satırda umut, her cümlede zarif. Mikrofonumdan düşen kelimeler birer tahvil. Sokakların sesini duyar herkes, bir nevi şair. EmoFlyy yazar bu derin defterde tarih. Her satırda umut, her cümlede zarif. Mikrofonumdan düşen kelimeler birer tahvil. Sokakların sesini duyar herkes, bir nevi şair. EmoFlyy yazar bu derin defterde tarih. Her satırda umut, her cümlede zarif. Mikrofonumdan düşen kelimeler birer tahvil. Sokakların sesini duyar herkes, bir nevi şair. EmoFlyy yazar bu derin defterde tarih. Her satırda umut, her cümlede zarif. Mikrofonumdan düşen kelimeler birer tahvil. Sokakların sesini duyar herkes, bir nevi şair. Kirim kirim olur heceler, her biri bir dertli senaryo. Gözlerimde hayatımın yansıması, urban bir panorama. Çimenlerde yuvarlanan çocuklar kadar temizdi hayallerim. Şimdi onların izleri bu betonda birer diploma. Karanlığın içinde yazıyorum epik sanatsal destan. Melodiyle yankılanır sokaklar olur sahnem. Şiirlerim raple birleşir, anlamlı bir urban flamenco. Düşleri, umutları, kederi dökerim sayfalara candan. Karanlığın içinde yazıyorum epik sanatsal destan. Melodiyle yankılanır sokaklar olur sahnem. Şiirlerim raple birleşir, anlamlı bir raple birleşir anlam. Kirim kirim olur heceler, her biri bir dertli senaryo. Gözlerimde hayatımın yansıması, urban bir panorama. Çimenlerde yuvarlanan çocuklar kadar temizdi hayallerim. Şimdi onların izleri bu betonda birer diploma.
Birer diploma. Karanlığın içinde yazıyorum epik sanatsal destan. Melodiyle yankılanır, sokaklar olur sahnem. Şiirlerim raple birleşir, anlamlı bir yıl. Gökle birleşir anlam. EmoFlyy yazar bu derin defterde tarih. Her satırda umut, her cümlede zarif. Mikrofonumdan düşen kelimeler birer tahvil. Sokakların sesini duyar herkes, bir nevi şair.